İstanbul'a gidecek yolcular acele edelim. Kalkıyor.
Tamam mı Mustafa?
Tamam abi, gidelim.
Dursana lan Mustafa, gelen var.
Hadi Sakar koş, çabuk ol.
Tutun lan bavulu.
Tut tut, ver, ver bavulu.
Dikkatli olsana oğlum.
Ya koş, atla içeri. Hadi.
Nasıl atlayayım oğlum?
Ya at ayağını, at şu ayağını içeri.
Hangi ayağımı at?
Ya ayağını.
Düşeceğim ama.
Düşmezsin, atla dedik sana be. Ver şu elini.
Çeksene oğlum.
İşte, at, dur.
Niye indin lan Mustafa? İşi mi bırakıyorsun?
Ulan şimdi seni yedim hergele! Yolda bir herife rastladım, işte beni bu hale soktu. Ha?
Dalaştın mı? Ayol senin dayak yediğin tarihte yazılı değil.
Ne dayağı Sevda? Bu herif şeytanın teki, hep ayağıma dolaştı. Ama o herifi İstanbul kazan ben kepçe arayıp bulacağım. Kırılmadık yerini bırakmayacağım. İki bacağını böyle kağıda!
Bok yırtarsın.